Diyorum saat 200 liraya sattım. Hem mesela aldı. Evet. Şimdi iki edebiyatçımız üzerine iki güzel kitap var. Varlık Yayınları'nın bu Türk Klasikleri serisinden Mehmet Rauf ve Halit Ziya. Halit Ziya Uşaklıgil üzerine.
Çok eski bir tarihi, estetik bir gövdem var. 47 tellim ile rengarenk bir yapım var. Üçgen desen değilim, eğri desen değilim.
Evet, Faik Akçay hazırlamış bir semt monografisi.
Kendime has formumla ben hiç sıradan değilim.
Zeytinburnu kitabı.
Kendime has formumla ben hiç sıradan değilim.
İnceleme eleştiri. Gerçek yönlerinde bir gecekondu kenti.
Do tellerim kırmızı, ağlarım siyah mavi, neşeli notalarım sevindirir herkesi.
50 geldi, 60 lira var mı? 60 lira geldi.
Üçgen desen değilim, eğri desen değilim. Kendime has formumla ben hiç sıradan değilim. Kendime has formumla ben hiç sıradan değilim.